Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta yeni bir server başlatıyoruz. Bir dakika. Galiba girişi yarım yaptım. Çünkü biraz erken. Başla. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Survival oynuyoruz. Survival serisi başlatacağım yine arkadaşlar. kırk kere Survival serisi başlattım. Evet. Buzer abimizin skin'i. Ee, siz ona bakmayın. Bunlara bakmayın siz. Şuradan kontrollerimi düzenleyeceğim. Ya da ben en iyisi şeye gireyim ya. Neyse, survival yapalım. Şöyle. Education Edition'ı da açacağım. Niye? Şunu ekleyeyim, bağlantılı cam. Bunu ekleyin. Şunu ekleyeyim. Bunu ekleyeceğim. Sonra bu vardı. O zaman O zaman şöylece bakalım bir. Envanteri koru açık. Tamam ve oluştur. O zaman başlayalım. Bakın bu texture pack var ya, az önce yüklediğim Tiles U I. O çok şey değiştiriyor. Çok katkı sağlıyor. Google Play zaten U I Pack yazdığınızda çıkar. Normalde böyle olmaması gerekiyor ama altta böyle olması gerek ama neyse. Gerekirse dünya oluşsun. Ben texture pack'i tekrar kendime ekleyeyim. O yüzden olmuyor galiba. Dünyada kabul etmiyor. Evet, oldu. Gördüğünüz gibi. Böyle olması gerek. Kendi texture pack'inizi yüklerseniz direkt olacak. Hatta sonra videonun sonunda hatta ben size bir göstereyim tam. Texture pack'i de tanıtmış olurum. Google Play'e yazıyorsunuz zaten direkt çıkıyor. Evet, böyle bir texture pack. Şöyle yapalım. Bu da mod modu.
Şöylece hemen. Şu altta H U D butonu var. Buna basıyoruz. Envanteri kapatıyor. H U D'a basıyoruz. Tamamen gizliyor. Envanterimizin sağında solunda oklar var. Şöyle pusula var yukarıda. Şimdi şu olayı göstereceğim. Şöyle bir olay var bu texture pack'te. Ya da üç tane kazayım. dört olsun. Bakın. Normalde iki tanesini alıp basılı tuttuğumuzda hızlıca gelir. Değil mi? Ama bunda direkt şurada bir ok var. Ona basıyoruz, hepsi geliyor. Bunu tabi crafting table yaparken dikkat edin. Sonra geliyoruz. Şurada şöyle bir özellik var. Eşyamızı seçiyoruz. Bir tane at var. Şöyle teker teker ya da direkt hepsini atabiliyoruz. Şöylece. Hızlıca hemen gelişmek istiyorum ben. Tabii ki envanterimizi açtığımızda otomatik yerleştirme falan onlar da var. Şunu şöyle koyayım ya da aynen böyle dursun. Tabii bu texture pack biraz zorlayıcı. Envanterimizi açıyoruz bakın. Elle yerleştirme. Atıyorum bunu elle yerleştirebiliyorum. Ama buna otomatik yerleştirmeyi basınca direkt gidiyor. Ben elle tercih ediyorum. İsterseniz indirebilirsiniz texture pack'i. Ama yani ben belli bir yerden sonra zorluyor texture pack. Yani indirmeyin derim. Ama indirmek istiyorsanız U I Texture Pack yazın Google Play'e. Android için bunlar. Oradan indirebilirsiniz. En üstte çıkar zaten. Benim tek sevdiğim özelliği crafting şeyini hızlandırıyor. Bir dakika, bir, iki. Şimdi bir tane elli altı oldu. altmış oldu. Bir stack yaptık.
Tamam. Orayı boş ver. Birazcık yemek kasıp maden madene koşacağım hemen. Ve inek morfunu da açtık böylece. Hemen dönüşelim. Canımız az ama en azından yaratıklar bize saldırmayacak. Madende avantajımız olacak. Şimdi benim on dört tane taşa ihtiyacım var. Ve evet, olmaz olmaz zaten. bir, iki. Şöyle hemen. Normalde kılıç da yapıyorum, on altı oluyor. Ama daha hızlı olsun diye başlangıcımızda böyle yapacağız artık. on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. on altı bir kılıç bir balta. Ya da şöyle yapacağım ben. Ve ineğin skinini de aldık hemen. Bir tane daha kazacağım. Şuradan kazayım. Evet, on ne? Normalde on altı yapsaydım bir kılıç, bir balta, bir kazma, bir fırın oluyordu. on yedi tane kazarsam bir kılıç, bir balta, bir kazma, bir kürek, bir fırın. on beş tane kazarsam bir balta, bir kazma, bir fırın. Pardon, bir kürek, bir de fırın. Bir balta, bir kazma, bir kürek, bir fırın. Benim envanter düzenim böyle. Böyle kullanıyorum ben. Şöyle elimle kazacağım. Ki baltam hemen hasar görmesin. Çünkü biliyorsunuz baltamı çok kullanacağım. Şuradan şöyle kömürlerimizi toplayalım. İki tane. Güzel. Yeterli. Şuradan ben siz daha rahat görün. Evet, böyle bir özelliği de var bu arada. Effect, et a, Night Vision. Artık telefon bile ezberlemiş. Mesajı, komutu gönderelim. Yani siz daha rahat görün diye yani. Tamam. Oldu. Şimdi inek olduğum için çok dikkatli olmam gerekiyor. Oo. Şimdi ins- insan olarak devam etseydim, oyuncu olarak devam etseydim beni yemişti orada o creeper. Abi, full demir set olana kadar böyle devam edeceğim yaratık olarak. Hatta iskelet falan bulursam çok iyi. Çünkü otomatik vurmayayım da şuna. Saldırmasın durduk yere. Canım da az.
Bulursam abi iskelet falan. Abi yarasa bulursam çok iyi olur. Tek atarım böyle, zaten tek atıyorsunuz yarasaya. Uçarız falan. Education Edition açmamın nedeni de bu zaten. Uçan canlıları özelliğini, yani uçmayı kullanmak. Abi Nether'a gittiğimizde. Bu arada bunu uygulamadan yapıyorum ben. Uygulamada indirdim. More Plus yazın. Çıkar. Çünkü yapımcının sitesine yönlendiriyor. M C P D L nokta org. Öyle bir şey var. Bir de bazılarımız şöyle bir hata çıkabiliyor. Bende olmuştu. M C P D L nokta com değil. Org. Versiyon indirecekseniz com hem bedava üç tane sunucu veriyor. Tabi bir on dokuz indirdiğinize dikkat edin. Oo. Şimdi bunlara saldırırsam bana saldırırlar. Ve evet. Ben şimdi nane yemedim mi? Bir tanesine saldıracağım ama uzaklaşmaları gerek. Bu yüzden biraz bekleyeceğim. Şurada su gördüm. Ona doğru gitmek istiyorum ben. Şöylece dikkatli bir şekilde. Abi bir ara bir ikinci kez Survival serisi denememi hatırlayanlar vardır. Evet. Eğer ki o seriyi hatırlıyorsanız biliyorsunuzdur yani, daha kömür bulamamışım ben. Ve hayır, son vuruş yapacağım. Evet. Daha kömür bulamamışım bir tane. Gittim. Elmas buldum ve evet. İyi ki zombi olmuş. Yani inek olsam da abi neredeyse vuruyordum. Bu, ba-, bu bayağı ametiste benzemiyor mu? Bayağı benziyor bu arada. Bu şekil. Ya hasar almadık. Neyse ya, hasar alsak da çok önemi yok artık. Çünkü yani canımız bir oyuncu canına bayağı yakın. Yakın dediğim tam.
Yani o yüzden P V P çalışırlarken tek başına olanlar zaten YouTuber'lar falan çoğu kişi zombiyle falan çalışıyor. İskeletle çalışıyorlar hatta. Niye? İskelet bir oyuncu gibi size uzaktan vuruyor. Okuyla, yayla. Ve iskelet öldürürsem bedava ok ve yay kazanacağım. Elim boşaldığında yay kazanıyorum elime. Boş elime de otomatikman zaten ok geliyor. Blaze'de de, Blaze'de de ateş topu geliyor. Elim boşalınca yerini değiştiremiyorsunuz bunun bu arada. Dikkatli oynayın yani o tür şeylere dönüştüğünüzde. Normalde şimdi function unlock all mod mobs yazardım da yazasım yok şu anda. Hep öyle yapıyorum. Oynadığımızda. Oynadığımda. Bayağı kömür var bu arada. Ve on iki tane olmuş daha. Ha, bir stack on iki tane. Tamam, ona bir şey diyemem. Evet. Bu aralar bayağı kömür buluyorum ben. Abi az önce orada demir gördüm de ya bir yerde. Cık, alamıyorum onu. Bakır almayacağım. Daha ileriki seviyelerde, ilerlediğimde, geliştiğimde belki alabilirim. Evet, demir. Çok iyi. Az önce aşağı inmem gerekiyordu ya. Orada demir vardı. Ona gıcık olmuştum ha. Alamıyordum onu. iki, üç de. üç de Allah seni cezanı. Benim bir şeye ihtiyacım olursa zaten o mutlaka olmaz. Evet, çok iyi. Bir dakika ya, ben alsam bunları. Neyse tamam. Saklayayım demirimi. Ve iskelet gördüm. Çok iyi. Umarım başkaları bana görme saldırmaz. Çok iyi. Çok iyi. Mükemmel bir şey. Ve iskelet vakti. Tabii ki attığımız oklar yere düşüyor. Evet. Buradan da Creeper morfunu alamam. Niye?
Niye? Bana cevap verin. Niye alamam? Neden? Heh, aldım. Yaklaşmam gerekiyor. Tabii ki Creeper olursak şöyle bir mevzu var. Şöyle yapmak istiyorum ben. Alanımı genişleteceğim. Ki sonuçta yani dur ya, ben hiç öyle yapmayayım, uğraşmayayım. İn aşağı abicim. İn aşağı. Bas. Şurada su vardı. Oraya gidip patlayacağım. Ya da şu Creeper'ın yanında mı patlasam? Şöyle vurup kaçıp onu suya çekeceğim. Patladı mı ya? Patlamış. Şöyle patlayalım. İnsana dönüşüyoruz. Ve iskelet vakti. Acaba Creeper böyle öldürürsem. De. Öleceğim abi. Yeter, bu ne? Ok mağara. Şöyle. Lav sevmiyorum ben. Evet, böyle de seni teselli ediyor. Ortaya karşı ortaya karşı tarafından vuruldu. Acaba nasıl? Şöyle yapalım. Ve tada. Elinde yay olmayan bir iskelet. Ve örümcek gördüm orada ben. Böylece barut elde edebiliriz aslında biz. Örümcek. Örümcek. Ve bitti. Bu kadar. Oo, güzelmiş doğduğumuz yer aslında. Mağarası kötü. Bas. Run. Ya şimdi dışarıdan var ya bir tane Burak Oyunda'nın Minecraft müziği. Burası Minecraft değil. Açmışlar onu araca araçtan. Diyorlar abi şimdi. İlk son ses değil, telif yeriz yoksa. İyice duyulursa.
Ve evet, çok güzel bir yer. Mükemmel. Gördünüz mü? Mükemmel bir yerdeyiz arkadaşlar. Şimdi nasıl çıkacağız acaba biz? Bir dakika. Taşım var. Üç tane kalana kadar harcamayacağım. Neresi alçak? Şöyle yapar mıyım? Yapamam. İlla bana bunu yaptıracaksın değil mi? İlla ki. Üç tane bırakmam gerek. Niye? Sormayın abiciğim. Has değil. Bas, bas gaza, bas gaza, bas gaza. Bas gaza çocuk. Şöyle. İki kat. Ve çocuk gitti. Onu öldüreceğim ben abi. Acaba ne yapıyorsun orada? Gelme bana. Evet. Ben niye bunları koydum buraya acaba? Şu anda onu merak ediyorum. Mal gibi. Ve şunu da alalım. Evet, değiştiremiyoruz yani. Evet. Şunu geri koyacağım. Ya elim incecik ya. Elimi görmek istemiyorum. Hayır. Tamam, güzel, görmedim. Şöyle onaralım. Hayır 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 hayır, görmeyeceğim elimi. Şaka mısın? Tamam, iyi yerdeymiş. Şimdi gidelim. Ve başka bir şeye dönüşelim. Mi? Dönüşmeyelim ya. Bunlar aslında güzel X P kaynağı. Şaka mısın sen? Öldürmeyeceğim bunu abi. Ne yapıyorsunuz? Şimdi hazır mıyız? Yemeğimizi yiyoruz. Bunu kırıp koşuyoruz. Koş koş koş. Tamam. Ne? Ne alaka abi? Abi aimbotumu açmayı unuttum. Aimbot açmayı unuttum.
Şu anda aklımdan geçen ve köy buldum. Çok iyi. Ve oha, şakasın. Sen şaka yapıyorsun. Arı uçuyordu değil mi? Uç, bu saçma ki soru oldu ama. Evet. Hayat. Hayatı yaşıyorum. Uçuyorum. Sonunda. Sizi öldüreceğim. Canım çok öldürmek istiyor bunları. Ve çok var. Yemeğim de olur. Güzel. Koyunu da açtık. Evet. Demir golemi açabilirim böylece. Çok iyi. Lan kaçmasana. Aha boğulmuş. Boğulmuş. Vur vur vur. Vur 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 vur. Vur. Evet. Şu. Şurada bir köylü abimiz var. Onu da halledelim. Şöylece. Golem dayıyı halledeceğiz. Abi köy bulduğumuz çok iyi oldu. Hem demirimiz oldu. Beş tane. Üf. Ben şöylece bir gideyim. Bir tane kazma yaparım ben abicim. Kalkan yaparım ben abicim. Kaç tane kaldı? Bir tane. Şimdi ne yapacağız? İki tane. Oha. Lan. Dur. Bir tane yeter bize. Bir tanecik. Abi aklımdan geçeni şu anda bilseniz.
Umarım duymamışsınızdır, yoksa telif yiyeceğiz. Şu anda aklımda öyle bir şarkı geçiyor ki. Daha bu sabah izledim yani. Daha bu sabah dinledim. Şu hala aklımdan çıkmıyor. Abi hem uçacak hem de düşme hasarı çok olmayacak. Bir dakika ya. Ben niye böyleyim? Ben niye hala arayayım? Şu anda aklımdan ne geçiyor bilmiyorsunuz. Bilebiliyorsunuz ama. Dın. Şunlara eziyet etmem yok mu ya? Şimdi. İşsizlere yer yok abicim burada. Lan. Kedi. Kedi. Kedi ölmüyor. Evet. Yaptık. Suya girmeseydik keşke. Şimdi, Şimdi size bir yemek bile bırakmayacağım. Sizin goleminiz bana çok eziyet ediyordu. O zaman aralarında köylü olarak gezinmem yok mu? Ve kendime takas edebiliyorum. Güzel takaslar veriyormuş. Evet, evet. Tamam. Bana pancar verin. Pancar verin, oyarım size. Ya bir tane köyde bile tarla olmaz mı? Nesiniz siz? Köy bulduk he. Tam fakir köy diyecektim. Tam köy bulduk fakir çıktı diyecektim ha. İyi yırttılar yani. Fakir lakabı almaktan. Ve demir. Abi çık. Şunları ben alayım. Eyvallah. Hadi bir, iki, üç. Bismillah. Uy. Sen bana... Bu ne? Tipime tükürüm. Neyse. Uy abi. Loot'a bak. Çöp. At. At abi. At. At şunları. At şunları. At yeter.
Artık neyim var benim biliyor musunuz? Benim artık bir küreğim var. Ve hala üç tane arttı ya. Yuh. Selamünaleyküm. Nereye gidiyorsun? Ya illa oraya çıkacaksınız değil mi hepiniz? Neyse. Ve orada bulmuş gördüm. Patates çıktı ya. Sal. Burası benim. Abi. Var ya biz bununla fena oy- biz bu adamı fena oynatırız ha. Burada. Tamam. O ekiyor, biz alıyoruz. Abi sınırsız yemek. Vallahi billahi sınırsız. Tabii ondan uzak durmalıyız biraz. Böyle. Havuç mu aldım ben? Abi bu adam rastgele ekiyor ve kaptım. Hazır mıyız? Ben şu evi alırım o zaman. Bu ev benimdir birader. Eyvallah havuç için. Abi, o rastgele ekiyor ya. Pancar da eksen abicim. Abi bir pancar ek. Bakayım. Takas. Buğday. Takas. Buğday. Eğil kalk. Takas. Patates. Toplayabildiğim kadar toplayacağım. Ve bizim adam gitti bu arada. Cidden bana saldı. Eğil kalk eğil.